Maybe I need to kick some artistic sense into your stupid face!
Doğru, hak veriyorum şu an. Geri zekalı çizim yaptırıyor. Aynısını çiziyorum. Beğenmiyor beyefendi. Neymiş olmamış. Senin gözün başın götün yamuksa ben ne yapayım? Ben seni ne gibi çizeceğim? Brad Pitt gibi mi çizeceğim? Hak veriyorum şu an. Yürü.
Ay götüm.
Ah, ben de Sivaslıyım yemin ederim.
Sivas'a bir şey diyenim ben burada izzet itibarını sikerim var ya.
Ha.
Burada Sivas'a bir şey diyorlar ha. Hadi ola.
Şeyine kapa. Lan C S G O sesi var. Dinle dinle. Bak bak. Arkada bak bak bak. Bak bize. Bak.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Bu link kabul ediyor musun? Bu yayın sadece oyun. Bu, bu oyun sadece oyun. Bu yayın oyun sadece bu oyun. Oyun yayın. Yayın oyun.
Ay, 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 ay.
Milli selam.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan.
Aç aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Aa! Kapıyı aç.
Açın kapıyı!
Tamam. Lan. Ha! Baba ne yapıyorsun? <laughs> Etrafta bir tane normal insan yok yemin ederim.
A few moments later.
Ha! Baba! <laughs> ya, ya yeter.
Ya bir sal beni ya, bir sal beni ya.
Ay. Samet ne yapıyorsun ya? Ay. Samet iki lira güneş oyun sesi değiştirmişsindir yoksa korkabilirsin bu yayın. Değiştirmedim Samet. Değiştirmedi. Ay, parlak görünürdü. Sen şu biraz şu. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya yeter ya. Ya yeter yeter. Ne olur yeter artık. Yeter yeter. Ağlayacağım ama. Gerçekten. <laughs>